Ünye'de hacı adaylarının ilk kafilesi uğurlandı.
Adım Cemalettin Güneş. Esenkale Köyü Merkez Camii din görevlisiyim. Rabbim nasip etti inşallah. İlk kafile olarak Ahenk Turizm'le beraber yanımızda 11 tane cemaatimizle beraber inşallah hac yolculuğuna çıktık. 9 senedir bu mutlu anı bekliyorduk. Allah herkese nasip etsin diyoruz. Allah herkese orayı yaşamayı nasip etsin inşallah. Peygamber Efendimiz çağırdı. Peygamber Efendimiz çağırdı. Biz de davetine icabet ettik. Ediyoruz inşallah. Bugün burada 1.30'da nasip olursa çıkacağız. Akşam da 6.30'da İnşallah ilk yolculuğumuz Medine'ye Peygamber Efendimizin kucağına olacak inşallah. Peygamber Efendimiz lebbeyk, lebbeyke la şerike leke lebbeyk, innel hamde ve nimete leke vel mülk la şerike lek. Yani biz davetine icabet ettik. Bize buyurun gelin dedi. Biz de davetine icabet etmeye çalıştık. Emrine vaki olmaya çalıştık. Emri gereği oraya gideceğiz. İnşallah hac vazifemizi yapacağız. Kuşandık, giyindik, kuşandık. Ahiret elbiselerimizi giydik. İnşallah onun nurlu kucağına kavuşacağız.
İsmim Mehmet, Mehmet Demiral. Ya çok heyecanlı bir şey, güzel bir şey. Herkese nasip olur. Saat 1.30'da yola çıkacağım. Diyanet de şirketle gidiyor. Şirket tarafı.
Ünye Kaledibi köyünden Ahmet Çakmak. 2000 yılı birisinde yazdım. 9 yıl oldu. Hacca gitmemiz. Zaman bu zamanmış. Çok şükür Rabbim Allah'ıma. Bugün gideceğiz Allah izin verirse.